Eski zamanlardan bir zamanda bir padişah ve iki oğlu varmış. Padişah devletini çok iyi yönetiyormuş. Halkı da padişahtan çok memnunmuş. Halk ferah içinde mutlu ve mesut yaşıyorlarmış. Devlet çok zengin, halk da çok mutlu olmasına rağmen padişah çok üzgünmüş. Padişah hep iki oğlunu düşünüp üzülüyormuş. Çünkü bu iki oğlundan büyük olanı çok kötü, bencil ve insanlara karşı çok acımasız birisiymiş. Halkı hep hor görür, onlara tepeden bakıp onların ihtiyaçlarını hiç düşünmezmiş. Küçük oğlu ise abisinin tam tersine iyi kalpli, insanlara yardımı seven, alçak gönüllü, mütevazi birisiymiş. Halkın tüm ihtiyaçlarını gidermek için çok çalışıyormuş. Bu yüzden halk büyük şehzadeyi hiç sevmezmiş. Küçük şehzadeyi ise çok severmiş. Padişah kendisinden sonra hangi oğlunu tahta oturacağını kara kara düşünüyormuş. Taht büyük olduğu için büyük şehzadenin hakkı imiş. Fakat küçük şehzade bilgi ve ahlakıyla padişahlığa daha layıkmış. İşte bu yüzden padişah hangi oğlunu padişah yapacağına karar verememenin üzüntüsünü yaşıyormuş. Büyük şehzade babasının kendisinin yerine kardeşinin padişah yapacağını düşünüyormuş. Çünkü babası ve halk kardeşini kendisinden daha çok sevdiklerini biliyormuş. Bu yüzden tahtı kardeşine kaptırmamak için bir plan yapmış. İlk önce bir esir tüccarı ile anlaşmış. Ona yüklüce altın akçe vermiş. Tüccara şehrin hemen yanındaki büyük dağdaki küçük kulübede beklemesini ve gelen kişiyi hemen yakalayıp komşu ülkeye götürüp orada köle olarak satmasını söylemiş. Tüccarı gönderdikten sonra kardeşin yanına gitmiş. Ağlamaklı ve üzgün bir şekilde "Vah vah kardeşim" demiş. Küçük şehzade abisinin bu haline şaşırarak meraklı ses tonuyla "Ne oldu abicim, bu halin ne böyle?" demiş.
Büyük şehzade içinden kıs kıs gülerek, "Tamam, şimdi kurduğum tuzakla ağıma düştü" demiş. Sesini iyice mahzunlaştırarak, "Ne olsun, hani ülkemizin Uludağ var ya, işte orada küçük kulübede ihtiyar bir derviş yaşarmış. Şimdi de çok hasta olmuş, kimsesi de yokmuş. Hiç kimse yanına da gitmiyormuş. Çünkü hiçbir yardımı kabul etmiyormuş. Ben gideyim diye çok denedim ama beni böyle süslü püslü elbiselerimi görünce beni evine bile almadı. Meğer o padişahlara, vezirlere hiç kıymet vermezmiş. Ancak kendisi gibi gariban olursa onunla konuşurmuş." Dedikten sonra derinden bir ah çekmiş, hayıflanarak, "İşte kardeşim, durum bu. Zavallı dervişe nasıl yardım edeceğimi bilemiyorum. Belki sen bir yol bulursun diye senin yanına geldim" demiş. Küçük şehzade abisini dinledikten sonra, "Ben ona yardım ederim" demiş. Abisi memnun olmuş gibi görünerek, "Nasıl yapacaksın?" demiş. "Eski kıyafetler giyinirim, gariban bir kimse gibi görünür, yanına varım. Böylece ona yardım ederim." Büyük şehzade sevinerek, "Biliyordum, ancak bu dervişe senin yardım edebileceğini biliyordum" demiş. Ve ardından da, "Fakat oraya tek başına gitmelisin ki dervişin aklına senin şehzade olduğun gelmemeli" demeyi de ihmal etmemiş. Küçük şehzade eski elbise giyinerek gizlice saraydan çıkarak dervişin yanına doğru yola çıkmış. Abisinin tarif ettiği kulübeye gelmiş. Kapıyı çalmış. İçeriden hafif kısık bir ses duymuş. "Kalkacak dermanım yok. Kapı açık, içeriye girin." Küçük şehzade kapıyı açıp içeriye girmiş. Girer girmez tuzak kuran esir tüccarı küçük şehzadeyi kıskıvrak yakalamış. Hemen elini ayağını bağlayıp esirleri taşıdığı arabaya bindirmiş.
Esir tüccarı hiç vakit kaybetmeden küçük şehzadeyi başka bir ülkeye götürmüş. Bu ülkedeki en büyük esir pazarına götürmüş. Bu esir pazarına o devletin zenginleri, büyük insanları, hatta vezirleri de geliyormuş. Küçük şehzadenin satılmak için pazara çıkarıldığı o gün ülkenin başveziri de bir köle almaya gelmiş. Başvezir küçük şehzadeyi görür görmez onun asil birisi olduğunu anlamış, hemen satın almış. Esir tüccarına parayı ödedikten sonra doğruca konağına götürmüş. Konağa giderken başvezir küçük şehzadeyi tepeden tırnağa süzmüş. Birkaç soru sormuş. Kimsin? Nerelisin? Baban, atan kimlerden? Sen ne iş yaparsın? Küçük şehzade tüm bu sorulara ben bundan sonra sadık bir kulunuzum. Kim olduğumun ne önemi var diyerek cevap vermiş. Başvezir bu cevapları aldıktan sonra içinden evet yanılmamışım. Bu çocuk mutlaka ya prens ya da büyük bir beyin oğlu demiş. Başvezir küçük şehzadeyi konağındaki kahyasıyla tanıştırmış. Bak kahya, bu çocuk yeni kölemiz. Bundan sonra bizimle yaşayacak. Onu sana yardımcı yaptım. Senin yanından ayrılmayacak. Onu diğer köleler gibi tutma. Onu en güzel şekilde yetiştir ki sana işlerinde destek olsun, senin yardımcın olsun. Ha, bu çocuğu ezip kalkmayasın. Bu çocukta bir asalet seziyorum. Gelecekte hem sana hem de bana faydalı biri olacağına, hatta çok büyük, önemli birisi olabileceğe benziyor. Onun için gözün gibi bakasın. Kahya, emriniz olur efendim. Peki küçük beyimizin adını bağışlar mısınız? Demiş. Vezir küçük şehzadeye bakmış. Sahi adın ne çocuk? Demiş. Küçük şehzade edebini bırakmadan boynunu bükmüş, sessiz bir sesle efendim, bundan sonra sizin bir köleniz ve aciz bir kulunuzum. Siz bize ne ile çağırsanız ismim odur demiş.
Başvezir küçük şehzadenin bu sözlerinden çok hoşlanmış. Aferin, aferin oğlum. Madem öyle diyorsun, bundan sonra sana Hakan diyelim. Artık senin ismin Hakan olsun dedi. Kahya, sayın vezirim, bir köleye böyle isim verilir mi diye sormuş. Başvezir, bu çocuk sıradan bir çocuk değil. Onun kanında asillik var. Hakan diyelim ki asilliğini kaybetmesin demiş. Kahya, emir Yüce Efendimizindir demiş. Evet, kıssamızın yani masalımızın geri kalanını bir daha seferki yayınımızda devam edelim İnşallah. Bakalım gelecek yayınımızda bizim küçük şehzadeye ne olacak? Neler yaşayacak? Acaba ülkesine dönebilecek mi? Eğer dönerse o hak ettiği tahta oturabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Hoşça kalın, iyi günler.